Şimdi yine bir histeroskopi vakasındayız. Şöyle göstermek istiyorum. Histeroskopi yani rahim içine giriyoruz kamerayla. Teleskopik bir oluşum 1970'lerde başlanmış. Günümüzde gelene kadar çok fazla teknoloji ilerlemiş. Daha öncesinde karbondioksit gazı veriliyormuş. Şimdi biz sıvı veriyoruz. Çünkü sıvı verdiğimizde içeride basınç oluşturup rahmi rahat bir şekilde görüyoruz. Ayrıca karbondioksite bağlı olarak bir toksite oluşmamış oluyor. Verdiğimiz sıvılardan da en uygun olanı mannitol. Mannitol kullanıyoruz. Sonrasında bir sıvı akışı, yani gelenin olduğu kısım var ve giden sıvının olduğu kısım var. Burada da tabii içeriye bir işlem yaptığımız için, içerideki doku fazlalıklarını aldığımız için polip gibi, miyom gibi veya ismosel onarımı, yani sezeryan açıklıkları kapanmayan durumlarda kirli sıvının aktığı kısım burası. Ucunda da böyle göstereyim size. Yani bu uç kısmı 1 santim bile değil. Burada kontrollü bir şekilde içeriye girip içerideki polip ve miyom, yani 1 santim 2 santimlik doku fazlalıklarını alıyoruz. Ve böyle hasta grubu çok fazla. Eğer adetleriniz uzuyorsa, yani 5 gün yerine 7 gün sürüyorsa, 7 gün yerine 10 gün sürüyorsa ve aktif kanamadan sonra çamurlu kanamalar geliyorsa, 2 adet arasında yine çamur gibi kanamanız oluyorsa bir sezaryen yerinde açıklığınız olabilir, yani ismosel olabilir. Özellikle ikinci, üçüncü sezaryen olan hastalarda bir önceki çocuğa bakmak zorunda olduğu için ve evin sorumluluğu devam ettiği için lohusalık süreci olmuyor. Yani evinde yatıp dinlenemediği için dikişler gevşiyor, iyileşemiyor ve arada boşluk oluşuyor. Biz buna ismosel diyoruz. İkincisi de polipler. Polipler %99 iyi huyludur. İyi huylu et çıkıntılarıdır. Burunda olur, bağırsakta olur. Bizim ilgilendiğimiz kısım da rahim içi. Bunlara sürekli hormon ilacı veriliyor. Bu hastalıklar ortada, kanıyorum diye hormon ilacıyla geziyorlar. Bu durumlar hormon ilacıyla düzelmez. Hormon ilacı geçici bir rahatlama sağlar. Sonrasında yine çamur gibi kanar. Hasta temiz gününü, kirli gününü bilmez. Ve bizim de toplumsal ve inancımızda ve kültür yapımızda kadının temiz zamanı ve ay hali zamanı net bir şekilde bellidir ibadetleri ve cinsel yaşamına devam etmesi açısından. O yüzden lütfen ilaçla bu süreci geçirtmeyin. Histeroskopi dediğimiz cihazla rahim içine bakılmasını hekiminizden talep edin.